Allah yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi daim eyleye. Haneleriniz şen olsun, gönülleriniz gülşen olsun. Ali Baş Hızır da cümlemizin yardımcısı olsun.
Alevilik ve Bektaşilik yüzyıllar boyunca bu topraklarda adalet ve dayanışma ilkeleriyle yaşamış, inançlarını, sanatlarını, müziklerini ve edebi birikimlerini nesilden nesile aktarmışlardır. Bu zengin mirası bilimsel bir bakış açısıyla ele almak, akademik çalışmalarla desteklemek ve yeni nesillere doğru bir şekilde aktarımda bulunmak hepimizin sorumluluğudur. Sevgili gönül dostlarım, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Pir Sultan Abdal, Mevlana, Kaygusuz Abdal gibi nice arif ve sanatkarın derin düşüncesiyle mayalanan Anadolu irfanı, cümle varlığın birliğini ve kardeşliğini murad eder. Bugün ağzımızın tadı, dirliğimiz ve birliğimiz bu kardeşliği korumak ve güçlendirmekle baki kalacaktır. Et tırnaktan ayrılmaz, bunu asla unutmayacağız. Hem ontolojik hem de tasavvufi derinliği olan bir diyalog geliştirerek karşılaştığımız sorunları denkleştirmeyi ve bu sorunlara toplumun tüm kesimlerinden çözüm önerileri üretmeyi, birliğimizi, huzurumuzu tamama erdirmeyi murad ediyoruz. Eğitim, toplumun her kesimini kucaklayan, birleştirici ve dönüştürücü bir güce sahiptir. Biliyoruz ki hayatın bütünü eğitimin konusudur. Eğitim anlayışımız hem yaşayan dünya dinlerine hem de tarih boyunca İslam kültüründe ortaya çıkmış farklı yorum, düşünce ve geleneklere bir zenginlik olarak bakmaktır. Alevi Bektaşi öğretisinin insan sevgisini, barış ve hoşgörüyü esas alan yaklaşımının genç nesillere aktarılmasını önemsiyoruz. Bu nedenle tüm öğrencilerimizin ülkemizde var olan dinleri, mezhepleri ana hatlarıyla tanımalarını, inanç, ibadet ve ahlak esaslarını kavramalarını ve bunları toplumsal hayata yansıtmalarını, kardeşçe yaşamalarını arzu ediyoruz. Dünyanın hiçbir ülkesinde bizim sahip olduğumuz kadar zengin bir kültürel birliktelik yok. Bunun farkında olmalıyız ve bu farkındalığı devam ettirip gelecek kuşaklara taşımalı, ülkemizin, toplumumuzun, milletimizin Bu anlamdaki faydası açısından bütün bu zenginlikleri kullanmayı becerebilmeliyiz. Ben şahsen Milli Eğitim Bakanı olarak benim çabam bu yönde. Dolayısıyla bu birlikteliği, bu kültürel mirası sahiplenmek, gelecek kuşaklara aktarmak hepimizin boynunun borcu. Ben de bir kardeşiniz olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda bu kardeşlik iklimini, iklimi devam ettirecek tedbirleri almaya çalışıyoruz. Gece gündüz bunun mücadelesini yürütüyoruz. Ben bu vesileyle bize bu çalışmalarda destek olan bütün canlara, dostlara teşekkür ediyorum. Özellikle eğitimle ilgili de yakın zamanda paylaşacağımız bu anlamdaki sorunların çözümü açısından paylaşacağımız güzel gelişmeler olacağını şimdiden sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle bu ödül törenini organize eden, üçüncüsünü organize ederek gelenekselleştiren, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kendilerine ödül takdim edeceğimiz kişilere de çalışmalarından, çabalarından dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Alevilik ve Bektaşilik tarihimizin, toplumsal belleğimizin ve kültürel mirasımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Yüzyıllar boyunca Anadolu'nun mayasını yoğuran, insan sevgisini, hoşgörüyü ve bilimi ön planda tutan bu değerler, bugün de toplumumuzun ortak vicdanını şekillendirmeye devam etmektedir. Bugün burada Alevilik ve Bektaşilik üzerine değerli akademik çalışmalar yürüten bilim insanlarını ödüllendirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bilimsel çalışmalar, toplumsal hafızamızın ve kültürel mirasımızın korunması ve geleceğe aktarılması adına son derece kıymetlidir. Akademisyenlerimizin yaptığı araştırmalar, bizlere köklü tarihimiz hakkında daha fazla bilgi sunarken, aynı zamanda toplumsal barış ve hoşgörünün güçlenmesine de katkı sağlamaktadır. iki bin yirmi dört yılı içerisinde toplam üç yüz altmış dört cemevinin bakım, onarım ve tefrişat talepleri işleme alınmıştır. Deprem bölgesine on üç yeni cemevi yapmak için gerekli altyapı hazırlıkları tamamladık ve ihale aşamasına geldik. Bu rakamlar başkanlığın Alevi Bektaşi toplumunun taleplerine neden duyarlı olduğunu ve sağ ve güçlü bir karşılık bulduğunu da göstermektedir. Bugün Alevi Bektaşi toplumuyla devlet arasındaki gönül bağını daha da güçlendirdiğimizi görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Devletimiz vatandaşlarımızın gönlündeki yerini sağlamlaştırmış, karşılıklı teveccühü arttırmıştır. Aradaki engelleri birer birer kaldırarak kardeşliğimizi pekiştiren adımlar atmış bulunuyoruz. Bu birlikteliğin toplumsal barışımıza ve ortak geleceğimize katkı sağlamaya devam edeceğine gönülden inanıyoruz. Bu vesileyle tüm akademisyenlerimizi ve araştırmacılarımızı çalışmalarımıza katılmaya davet ediyoruz. Bugün Ödüllendirecek değerli akademisyenlerimizin çalışmaları bu alanda atılmış önemli adımlardır.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili Melisa sizlere. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyoruz. Müthiş bir hafıza, müthiş bir deneyim ve aktarım. Çok teşekkür ederiz kendisine. Katkıları, topluma katkıları ve emekleri için. Sayın Bakanım, sizi beklettik. Kusura bakmayın. Alkışlarınızla yerlerine alıyoruz Sayın Bakanı ve Sayın